Oğlum bu koala hayvanları nasıl başarılı yapıyor lan bu işi? Allah! Murat! Bak ben sana söyleyeyim, Sadi hayatta düşmez.
Adam tabii evrimini daha tamamlayamadığı için Ahmet. Habeş maymunu gibi sarıldı kütüğe.
Şş, Sadi! Şş, koala Sadi lan!
Abiler ne yaparsanız yapın konsantrasyonumu bozamazsınız.
Oğlum sen daha duracak mı lan? Daha duracak mı böyle? Bak böyle duracaksan söyle beni atlayayım oğlum ya. Gerçi beş dakika daha dayanırım gibi geliyor ama.
Aynı anda mı atlasak lan? Hep beraber atlayalım. Hep beraber diskoya gidelim Ahmet. Sadi.
Vallahi mı?
Aslında ben bu oyunu her türlü alırım ama atlayalım diyorsanız atlayalım hadi.
O zaman sayıyorum üç deyince hep beraber atlıyoruz gençler, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Ya arkadaş birbirine bu kadar güvensiz, bu kadar uyumsuz bir ekip olabilir mi ya? Olabilir mi ya?
Abiler ben size söyleyeyim, atlayın şimdiden. Ben daha dururum çünkü rahatım yani, güvenli moddayım.
Bravo Sadi, bravo.
Ahmet aslında iyi çocuk ama işte acıkınca kimyası değişiyor. Açıkçası ben gizli gizli Hindistan cevizlerini yediğini düşünüyorum. Zaten bunu Ünlüler Adası'nda da sevmiyorlardı. Biz de sevmiyoruz. Murat abiyle konuştuk, onu yazacağız. Yarın gider.
Vallahi Sadi Celil Cengiz arkadaşımız ünlüler değil de gönüllüler tarafına davet edildiği zaman büyük hırs yaptı. Adeta insanlıktan çıktı yani, olayın özü bu. Mangalda sucuğu bu yedi, kahvaltıyı bu yaptı, otelde masaja bu gitti. Hayır yani normal hayatında evine et alamayan insan adadan bildiğin gut hastası olup öyle çıkacak ya. Biz Ahmet arkadaşımızla konuştuk, yarın onun ismini yazacağız. Olay bu. Güle güle Sadi.
Sadi ile Murat Gönüllüler Adası'ndan arkadaşlar. Tabii belli bir geçmişleri var. Bir gün baktım bunlar böyle kayanın arkasına pısmış fısır fısır konuşuyorlar kendi aralarında. Ben de gittim ikisiyle ayrı ayrı anlaştım. Yani neden yaptım bunu bilmiyorum. Yani benim bir stratejim de yok. Tedirgin oldum herhalde biraz. Ben şunu kayaların arkasında bir hiç edeyim şu ikisi görmeden. Seviyesiz herif. Bir bulut olsamdaki halini hala unutmuyorum Murat. Sana da o yakışır. Ama sen bu adaya yakışmıyorsun arkadaşım. Yürü git lan. Pislik.
Sadi Celil Cengiz. Boyun kadar uzun ismini buraya neden yazdım biliyor musun? Çünkü tipin Şegi'ye benziyor, çemçük ağızlısın ve tıslayarak konuşuyorsun. Söylediğin hiçbir şey anlaşılmıyor. Üstelik kız arkadaşın da yok. Bu adaya yakışmıyorsun Sadi.
Ben daha yakışıklıyım. Ayrıca bıyıkların asimetrik. Güle güle Ahmet. Ne? Üçümüz de S M S'e mi kaldık? Ulan Murat abi. Şişt, ne yapalım biliyor musun? Bunu saymayalım. Bir daha çekelim ben Murat Nezim'e. He? Benim haremde çok arkadaşım var. Ayarlarım size bak. He he. Muavin he. Otogarda. Otogarda. Gülün bakalım gülün. Benim S M S'im iyi oğlum. Orta ve Batı Karadeniz benim arkamda. Şimdi onlar düşünsün. Hadi bakalım.
Arkadaşlar toparlanın. Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin. Bakın, meblağda biraz daha yukarılara çıkarsanız daha iyi haritalar bulabilirim size. Harita size hemen mi lazım? Çok mu acil paraya ihtiyacınız var kuzum?
Vallahi iki aydır parasızlık yüzünden bizim aile komple lezbiyen oldu. Gülme lan! Tamam tamam. Öyle olduk, ne yapalım? İki aydır kursağımıza bir lokma et girmedi. Tüm aile zorunlu lezbiyen. Et yemiyoruz.
Süper. Kadın olsam ben de lezbiyen olurdum.
Nazmi abi affedersin ama adice ve tedirgin edici bir kavrama ve odaklanma sorunu yaşıyorsun. Fakat yapacak bir şey yok. Görüyorsun işte bak yazık. Adam veteceğimiz diyemiyor ya. Halbuki et giren yere dert girmez. Çok ihtiyacımız var bu paraya Erol lütfen. Özellikle benim.
Sorun annen değil mi İbrahim?
Annem. Bu ara biliyorsun çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Kadıncağız her şeyi istiyor yani. Eşyadır, paradır.
Anneni kıramıyorsun da tabii.
Yani ana gibi yar olmaz Erol.
Öyleymiş.
Ben de işte kıramıyorum. Kadir abi, rahmetli Peder Bey sağken anneme gün yüzü göstermedi. Ben de o yüzden işte köpek gibi çalışıyorum. Varımı yoğumu, bütün maaşımı götürüyorum. Anneme veriyorum. Karım çocuğum da yok sayende.
Şimdi o sorun direkt benimle alakalı değil de...
Erol, anneyle ilgili özel şeyler yanlış anlamayın ama dost meclisinde konuşulmaz biliyorsun.
Estağfurullah İbrahim, bizim gizlimiz saklımız mı var?
Doğru söylüyorsun yani o manada bakarsak. Kadıncağız söylemesi ayıp bir depresyona girdi. Ben de bütün maaşımla gittim kendisine bir tane renkli televizyon aldım son model.
La işte bunun gibi. Hatta... Hatta bu. Lan bu benim televizyonum.
Nereden senin be? Prototip mi yaptırdın?
Prototipine sokayım. Bu benim televizyonum. Vallahi de benim, billahi de benim. Ben bunu taşırken Trabzon'a vurdum, bunu yan tarafına çatladım. Bak bir buçuk adım. Benim televizyonumun senin evinde ne işi var lan?
Eyvah! Bu bizim evdeki antika abajur değil mi lan? Hanım doktor çağırmıştı bizim çocuğa. Hasta parasını ödeyemediği için bunu sattığını söylemişti bana.
Belki bana sattı Mahmut.
Mahmut abi ne diyorsun? Bu işte bir iş var. Bu işte bir iş var.
İbrahim kendine gel.
Pislik var. Anne, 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 anne. Abo. Anne, <laughs> anne, anne akşama sen dolma yapacağım demiştin anne. Yoksa benim de canım çeker diye düşündün de iş yerine girecekken yolunu kaybettin, buraya mı geldin? Geldin de halıya ayağın takıldı, buraya kadar yuvarlandın mı anne? Buraya kadar yuvarlanırken yoksa sağa sola mı eşyaları saçıldı?
İbrahim ne diyorsun oğlum sen?
Ne diyeyim abi Allah aşkına ya? Ya buna inanacağım ya da Erol'la annemin işi pişirdiğine inanacağım. Ben öbürünü tercih ediyorum abi.
İbrahim kendine gel. Göründüğü gibi değil. Başı bu taraftaydı.
Ya yazıklar olsun. Lisede bir kere elini tuttum diye babama şikayet ettin. Yediğim dayağı bir türlü unutamıyorum.
Ben hanımdan önce bunu istemeye gitmiştim ama vermediler. Verilmiş sadakam varmış.
Abi ne sadakasından bahsediyorsun Nazmi abi? O benim annem.
İçimizde en talihsiz sensin.
Lan oğlum baban rahmetli olduktan sonra iki kez de biz pişirdik işi. <laughs> Bir kuruş bile almadım vallahi. Tok yürekli adam ben ha.
Kadir abi Allah aşkına ne diyorsun abi? A- anne bu vitrin. Anne bu vitrin bizim vitrin. Sen bana bunu satacağım demedin mi anne Allah aşkına? Bunun ön ayakları bozuktur oğlum. Sen bunu tamir et birisinin üstüne düşer yazıktır günahtır demedin mi anne? Yani ben bir cumartesi günümü bu vitrin bu orospu çocuğunun üzerine düşmesin diye mi harcadım anne? Anne.
İbrahim kendine gel. Lütfen kardeşim. Anıya sövmeyelim. Kutsal değerimiz.
Siz şunu bana elden ele bir gönderin.
İbrahim. İbrahim kendine gel. Yavrum. İbrahim.
Adamın üstüne düştü lan. Adamın üstüne düştü.
Sıkıntı yok. Baret var, baret.
Senin amına koyacağım. Senin amına koyacağım.
İbrahim şu yaptığına bak. Yine tamir edememişsin be oğlum. Üç deyince kaldırıyoruz. Hadi. Bir, iki, üç.
Bir şey oldu mu lan?
Sıkıntı yok. Baret var.
Bu ne lan?
Ee, karıştırmasak abi.
Abo! Meral abla lan bu. <laughs> Sami abinin karısı lan. <laughs> Öpeyim abla.
Abi biz kura çekimine denk gelmişiz. Adam grupları belirliyormuş.
Ben evlenmeden önce bunu da istemeye gitmiştim. Bendeki problem ne ana?
Nazmi abicim bir dur Allah'ını seversen. Ortalığı karıştırma. Mahmut abi kafan kanıyor abi.
Ulan! Anasını siktiğim.
Abi sen öyle deyince İbrahim geldi aklıma. Nerede kendisi?
Geldi İbrahim geldi. Seni en rahat öldürebileceği silahı arıyordu. Konuş lan köpek!
İbrahim güzel kardeşim kendine gel. Bak iğneyi dostuna, çuvaldızı yabancıya batıracaksın. Baldızı bana gönder.
Senin ben benzetmene tüküreyim. Benzetmeye bak. Benzetmelerini bile kendisine kıyamıyor kavat. Ama eşinin dostunu, karısını, kızını, başını sikmeye gelince oh ne ala. Bittin lan sen!
Benim hanım hakkında bir şey biliyorsanız, söylemiyorsanız ayıp ediyorsunuz. Bak kaç yıllık arkadaşız biz.
Bırak lan şunu. Bu elinde tuttuğum benim evdeki gümüş hançer lan. Düğünümde sen bana hediye ettin. Altı bin lira değeri var bunun. Hanım sattım dediydi.
Ulan ben onu iki kuruşluk bir şeydir diye hediye ettim. Altı bin eder mi o? Şimdi canım çok sıkıldı ama.
Nazmi abi. Abi Allah aşkına sen buradayım diyorsun. Burada değilsin ama kafan nerede senin ya? Sen yanlış şeylere odaklanıyorsun ya. Bu amına kodumun hançeri bu evde ne arıyor diyeceksin.
İbrahim'cim bir saniye müsaade et bana.
Gel lan buraya.
İbrahim biraz kendine gel lütfen. Şimdi ben bunu buraya koyuyorum ve yavaşça voltumu alıyorum. İbrahim kendine gel.
Lan! Lan nereye kadar kaçacaksın şerefsiz? İt, köpek, anne benim için öldür anne. Benim için şu an öldür anne. Nazmi abi. Nazmi abi. Meral abla yatağın altından çıkartın yoksa Sami abi alayımıza kayar. Lan!
Oğlum benim hanım hakkında bir şey bilip de söylemiyorsanız.
Tıp kitabı lan bunlar. Hem bir de bizim hızla aldığımız kitaplardan. Ne iş olur lan bu Erol'un tıp kitabıyla? Abo lan senin ananı avradını.
Geliyor, geliyor, geliyor. Eğil, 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 eğil.
Mum ışıklarını görmez değil mi?
Görmez, görmez bir şey olmaz. Sayıyorum. Üç, iki, bir. İyi ki doğdun Erol. İyi ki doğdun Erol. İyi ki doğdun,
Biz Heybeli'de her gece mehtaba çıkardık tık tık mehta a a a a.
Ama ne oluyor ya? Yanlış eve mi geldim yine ben?
Aa, doğum günün müydü? Neden haber vermedin canım?
Canım mı? Canın çıksın senin. Erol, kim bu kadın?
Sevim, hayırdır? Ne işin var senin bu saatte evde? Annen hastaydı. Hastanede kalacaktın. Hani gece refakatçiydin?
Sana sürpriz yapmak için de hayvan herif.
Canım, sağlıkla ilgili şaka olmaz. Allah korusun dua yerine geçer. Sağlık bu. Şakası yok.
Allah belanı vermesin senin.
Ulan Erol. Bravo lan Erol. Bravo lan Erol. Sonunda bana bunu da yaptın ya lan. Ulan o benim eski nişanlım.
İbrahim Bey yine her zamanki gibi körüğüyle gelmiş. Provokasyonlara aldırma Sevim.
Az önce Allah belanı vermesin dedim ya.
Evet.
Kararımı değiştirdim Erol.
Hayır.
Versin.
Peki.
Boyun posun devrilsin.
Sen nasıl istiyorsan öyle olsun yavrum. Yalnız şu mutlu anımızı böyle şeylerle bozmayalım. İlkokul hocamı da getirmişler. Saygılar hocam.
Saygılar canım.
Erol kim bu kadın?
E söyledi işte eski nişanlısı Ayça.
Belleği zayıf çomar. Bir kere Ayça değil, Arzu.
Bu kadının senin yanında ne işi var Erol? Çıldırtma beni.
E iş arkadaşım Sevim.
Sen ne iş yapıyorsun yeğenim? Bizim niye böyle iş arkadaşlarımız yok la?
Nazım amca vallahi doğru söylüyorum. Ana, kirvemi de getirmişler.
Hiç kirveyi falan karıştırma. Sen bir kere S S K'da morgda çalışıyorsun. Arzu ev ekonomisi öğretmeni. Senin nasıl iş arkadaşın olabiliyor? Nazmi amcanın sorusuna cevap ver. Süren başladı.
Kumarhane soyacağım. Çeşitli meslek erbaplarını bir araya topladım. Sana ne lan? Sana mı soracağım? Allah Allah. Yani şu sıcak ve samimi ortama bir tek sen giriyorsun İbrahim. En mutlu günümde yani. Doğum günüm benim.
Yahu sen karını aldatacaksın madem niye doğum gününde aldatıyorsun? Aldatıyorsun madem niye benim nişanlımı kullanarak aldatıyorsun?
Biz zaten nişanı bunun mızmızlıkları yüzünden attık.
Hiç.
Biz nişanımızı atalı daha bir ay bile olmadı. Benim kırkım çıkmadan sen niye böyle bir şey yapıyorsun yahu? Ben senin için böyle bir organizasyon inşa etmişim sen. Babacığım çok özür diliyorum. Böyle bir hayasızlığa şahitlik ettiğin için özür dilerim.
Benim karım zaten bu orospu hiç ısınmamıştı. İyi olmuş nişanı attı. Kafaya ben takmıyorum.
İbrahim'i zaten gördüm, bütün neşem kaçtı. Ben gidiyorum.
Ayça nereye gidiyorsun Ayça?
Ayça ne lan? Arzu, Arzu.
Arzu demedim mi? Ay, ay, Ayça, Ay, Ayça, Ayça mı dedim ben? Arzu lütfen Arzucuğum bak zerdeçalım lütfen gitme. Hatalarım olduğunu kabul ediyorum. Değişebilirim lütfen bak. Babacığım sen de izin verirsen ben tekrar halvet olacağım.
Benim için fark etmez. Kafaya takmıyorum artık.
Aferin İbrahim. Siz gidin şu köşedeki muhallebicide iki sohbet edin. Biz de burada ağız tadıyla huzur içinde bir doğum günümü kutlayalım ya.
Yetiştik mi? Damat, bak hasta değilim. Sürpriz.
Ana.
Geç kaldık ama üfledi mi bari ona yetişeydik.
Biz evde olmasaydık üfleyecekti baba.
Üf.
Hevesi kursağında kaldı.
Bu kim oğlum?
Ee, iş yerinden arkadaşı amcacığım, iş yerinden arkadaşı. Bak görüyor musun seni hala koruyorum. Niye kıyamıyorum? Çünkü sıyırıyorum.
Tamam İbrahim uzatma. Babacığım göründüğü gibi değil. Acayip bir şey çıktı bu.
Nasıl göründüğü gibi değil Erol. Nasıl göründüğü gibi değil Erol. Senin yüzünden atmadım mı oğlum ben nişanı? Sen demedin mi bana bu kız yollu diye?
Haksız mıymışım? Paketledim getirdim. Üç dakika sürdü be İbrahim.
Ama Erol...
Ama Erol ne? Ah Erol, ah Erol. Senin yüzünden ben bir de kızcağızın bana verdiği hediyeleri iade ettim. Sen dedin ki eski nişanlısının hediyelerini taşımak bir delikanlıya yakışmaz.
Anne, o palto. Arzu, o palto senin bana aldığın palto değil mi?
Sen iade edince taşıyabilecek birine verdim.
Taşıyabilecek... Sevgili misafirler, bu görmüş olduğunuz kavat nişanlımdan ayrıldım gün beni kerhaneye götürdü. Pardon babacığım. İlk kim girdi? O girdi. İkinci kim girdi? O. Ben ne yaptım? Rönt. Sonra ne yaptım? Cacık.
İbrahim kendine gel. Ailemin ve değerli eşimin bulunduğu nezih ortamda kullandığın kelimelere bak. Hiç yakışıyor mu ağzına? Orospu çocuğu.
Ben o Taci ile evlenecektim. Çirkin mirkin demeyecektim, evlenecektim onunla.
İyi ki evlenmemişsin. O da aldatıyor karısını.
Dedik ama işte dinleyen kim?
Bu beşinci sınıfa kadar hep altına işedi. Şunu yediğin haneye bak. Bütün mahalleyi habersiz orziye katmış. Otur lan yerine. Otur lan yerine. Sana sıfır verdim terbiyesiz.
Ay bayılacağım. Of. Ay içime fenalık geldi.
Yeter Erol. Ben çocuğumu da alır giderim bu evden. Bir dakika bile durmam.
Sevim büyütmüyor musun biraz yavrum? Yavrum Sevim biraz büyütmüyor musun?
Gel yavrum gel. Gel. Gel yavrum gel. Gel anne gel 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 aferin bak. Bu çocuk sana baba demeyecek. Gider kangal köpeklerine baba dedirtirim ama sana baba dedirttirmem.
Baba. Baba. Baba dedi. Bana baba dedi. Duydunuz mu?
Senin gibi evladın da. Bunun da her hareketi benim tersime.
Şu an sevinsem mi üzülsem mi bilemedim. Bir yandan ağlıyorum, bir yandan gülüyorum. Baba dedi bana. Yavrum benim. Sevim sen oğlan bana baba dedi diye mi kızdın? Yoksa sana baba demedi diye mi kızdın? Ha yavrum, yavrum ayağına çorap giy, üşüteceksin. Sevim, sobayı yaktın mı?
Ah. Baba, baba. Baba ne oldu? Baba, babacığım kafaya takmıyordun hani. İçine mi attın yoksa? Baba, babacığım. Bayıldın mı yoksa? He? Gözleri açık bayılır mı insan? Hastane, doktor. Ee, Erol, sen hastanede çalışıyorsun dostum. Gözü açık bayılır mı insan?
Yani İbrahim baba oğul içine ettiniz doğum günü partimi. Nasıl mutlu olacağım ben şimdi?
Babacığım, biz daha evli bile değildik. Burada bu kadar insan var. Sen niye ölüyorsun ya? Sizde bir şey var mı?
Vallahi iyiyiz çok şükür. Bir dişim çürük.
Aman tamam onu yaptırırız.
Aman onu yaptırın siz ya. Gamsızlık demek ki böyle bir şey. Nabız, şahdamar gitmiş.
Adam hayırsız evlat yüzünden göz göre göre gitti be.
Vadesiz olmuş, ölmüş. Bende ne alakası var? Bakayım. Nabız, şahdamar, vallahi ölmüş.
Biz halimize şükredelim.
Sevim, yavrum şuraya otur iki dakika seninle konuşalım. Lütfen bak. Ölüm var, kalım var. Hayat fani, ölüm ani. Kabaktan bir kere dadıvermişim ne olmuş yani?
Ama Erol.
Otur kızım otur. Bak hayatta neler oluyor.
Ulan Erol, ulan Erol.
İbrahim, sen merak etme dostum. Babana bizim morgda çok güzel bir yer ayarlayacağım. Emin ellerde olacak.
Benim için böyle bir şey yapar mısın dostum?
Senin için hayatta yapamayacağım şey var mı benim İbrahim?
Biliyorum, yapmayacağın hiçbir şey yok.
Aynen. Sevim otur iki dakikaya geliyorum. Aysu çık dışarı yavrum.
Gereksiz masraf, prodüksiyonu zorlar.
Bu yeniden doldurma işi çok saçma bence. Aksine mürekkep israfı.
Ha o mu? Ben onu Vedat'a eziyet olsun diye yaptırıyorum.
Adam duydum bildiği halde yine de yapıyor ya.
Geçen gün Ecevit'e atar yapmış. Atar yaparken de benim laflarımı kullanmış. Dön be dön, dön dön. Bol kağıt, az plastik, gani gani sunta. Nedir bu Zehra? İdeal ve ucuz dekor. Bunları öğreneceksin, rol modelini iyi izleyeceksin.
Resimler orada.
Ha, burada mı?
Oo.
Kimler teşrif etmişler? Buyurun buyurun, oturun.
Şey, e, öyle bir bakalım demiştik biz ama.
İyi yapmışsınız. Siz de mi geldiniz?
Geldik.
Ne yapıyorsun? O eli çekelim yalnız.
Oo Ahmet Bey, Feride Hanım'ı bırakıp nasıl gelebildiniz?
Boş ver ya.
Freddy nöbette olduğu için kabustan çıkabildik.
Sen ne dedin Salih abi Feride için az önce?
Tamam tamam bırak ya. Adam işte kıskanıyor Feride'yi.
Ulan ben Freddy'nin nesini kıskanayım lan? Jason mıyım ben?
Sadi hala konuşuyor bak.
Boş ver abi, boş ver.
Arkadaşlar, arkadaşlar özel meselelerinizi başka zaman konuşun. Arkadaşlar, geçmişte aramızda bazı tatsızlıklar yaşanmış olabilir. Ama...
Gelmişini geçmişini sikeyim ben seni.
Ne dedin sen?
Gelmişini geçmişini sikeyim ben senin.
Bana mı dedin? Bana mı dedin?
Ay, öyle bir şey, öyle bir şey demedim ya. Öyle bir şey der miyim? Demedim. Öyle bir şey şey dedim. Geçmişe mi yok bakmak lazım dedim.
Neyse, neyse tamam. Biz bugün buraya tertemiz, bembeyaz bir sayfa çekmeye geldik. Arkadaşlar, vakit birlik olma vaktidir. Vakit zor başarmanın vaktidir. Arkadaşlar, biz bu tekere çomar sokar, bu oyunu bozarız. Biz de yiyeceğiz bu reklam pastasından. Yedirtmem kimseye lan bu pastayı. Yedirtmem. Bir dilim ben de yiyeceğim. Ben de yiyeceğim bu reklamdan. Ben de. <coughs> Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Evet, sözü patronumuz, para babamız, babaların babası Şenol patronumuza bırakıyorum. Expecto patrona!
Ne yapayım ben? Uzayayım mı topuk yaylasına doğru ha?
Sen de gülsene lan.
Ya ben aranızda bir espri de şey yapmadım ama şimdi güleyim.
Gül lan gül. <laughs>
Hay Allah ya.
Arkadaşlar şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. Hakkı Bey olmasaydı benim işim çok zordu. Hepinizin bildiği gibi bir işletmede karı bulmak için satış fiyatından maliyeti çıkartmak gerekiyor. Bu yüzden karı arttırmak için ya maliyeti düşüreceğiz ya satış fiyatını yükselteceğiz.
Karı mı dedi o?
Karı demedi oğlum, kârı demek istiyor. Şapka koymayı sevmiyor demek ki şapkasını sevdi.
Satış fiyatını arttıramayacağımıza göre maliyeti yüksek tutmak karı düşürmek demektir.
Karı düşürmek dedi işte, onu anlatıyor.
La oğlum niye karı desin adam? Kârı demek istiyor ya. Allah Allah, adam niye şifreli konuşsun oğlum? Önce şu ağzını yüzünü sil salak.
Bu maliyet konularında ben çok kısa zamanda eğer üniversiteye gitseydim bilgi, birikim, deneyim konusunda Hakkı Bey'den edindiğimin yarısını öğrenemezdim. Hakkı Bey çok teşekkür ediyorum. Dolayısıyla şirketimizin bundan sonraki amacı karı arttırmaktır.
Karı! Karı!
Ne oluyor la ezik?
Boş ver ya.
Karı!
Sapıttı oğlum.
Karı! Karı!
Sen de o zaman.
Karı! Karı!
Uzun zamandır böyle bir vakayla karşılaşmıyordum. Hastayı entübe etmemiz gerekebilir. Sakin ol, sakin ol. Haydi kulum. Cyndi Lauper, Samantha Fox,
Nadide Sultan desin.
Nadide Sultan, Burcu Esmersoy. Şok tedavisine geçiyorum. Dilberay. Her gece rüyamda içinde senin, hep seni görmek zorunda mıyım? Her gece rüyam. İşe yaramıyor. Hırkanı ver, hırkanı ver.
Çabuk çabuk. Vedat'ı kaybediyoruz.
Kokla.
Yalnız benim değil, annemin hırkası o.
Şifa niyetine efendim, şifa niyetine. Kokla, kokla. Hadi Vedo, kokla. Benimle kal, benimle kal dostum. Benimle kal. Kokla. Kokla. Kokla.
Hadi Vedat. Hadi oğlum. Hadi aslanım.
Başardık. Bizimle beraber. Hadi şimdi gidelim seninle ayran içelim. Sonra da Daily Motion'dan videolara bakarız. Hırka bizde kalabilir mi?
Tabii tabii, ben istemem zaten artık onu.
Sağ ol. Biz lazım olursanız ararız.
Yardımcı olabildiysem ne mutlu.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.